Gel buraya. Gel buraya. Öyle bir şey yok. Gel buraya, saklanamazsın. Benim boyum uzun. Cem Cel gülüyor arkadaşlar. Bakın. Aslı yapma. Gülüyor. Yanarız. Özgür Cem.
Ben dilek diledim, kabul olur mu?
İnsafsızın kızı ben kör kedi. İnsan bir şey söyle. Sevmek dedin sevmedik mi? Aşka boyun eğmedik mi? Bütün kötü huylar, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döner.
Ben şimdi böyle konuşmaya başlarım var ya. Sabaha kadar konuşurum Allah aşkına.
Konuş.
Konuşuyorum. Aa,
Benim balonumu Berke patlattı ve ben yapamadım.
Geliyor.
Arslan biraz daha. Geçti.
Seni seven bir delikanlı var. Seni seven bir delikanlı var. Onun lütfen kıymetini bil. O gerçekten seni seviyor ve gerçek. Bunu bil.